Herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, aklımdaki kişi an itibariyle bakalım neler düşünüyor. Kağıtları görüyoruz. Siz, o, siz ve de o. Başlayalım bakalım. Bugün neler var, neler yaşanacak? Sizin psikolojik durumunuz nedir? Emek vermişsiniz ve bunu korumakta kararlısınız olarak gösteriyor sevgili dostlar. Bundan dolayı derinlemesine düşünüyorsunuz. Her şeyi en ince noktasına kadar düşünme durumundasınız. Peki hangi konuda hareket etmelisiniz? Bunu da düşünüyorsunuz. Elinizdekileri koruyarak hiçbir şekilde ne maddi yönden ne aile yönünden zarar görmek istemiyorsunuz. Bu da çok önemli sevgili dostlar. Hatta e, aklımdaki kişi de bu konuda size destek olma düşüncesi içerisinde olarak gösteriyor. Fakat şöyle bir durum var. Sizden çok rica ediyorum. Aklımdaki kişiye herhangi bir sunumda bulunmayın. Sunumda derken bu maddi yönden olarak değerlendiriyorum. Çünkü siz elinizdekileri korumaya çalışırken emek vermiş bazı eşyalarınız, emek vermiş olduğunuz ailenizin baba figürlü kişinin de emeği söz konusu olarak gösteriyor. Bunları sakın ola ki elinizden aklımdaki kişi için her ne olursa olsun, eşiniz olabilir, çok seviyor olabilirsiniz, yıllardan beri beraber oluyor olabilirsiniz. Bir iş yapacağım, bir olay yapacağım, bunu gerçekleştireceğim, daha fazlası gelecek. Lütfen mantığınızı devreye sokun ve bu sunumu gerçekleştirmeyin. Maddi yönden olmasın ama hediye olur, başka bir şey olur. Tabii ki bu sunumu gerçekleştirmenizde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Evet, kendinizi güçlü görüyor olabilirsiniz. Aklımdaki kişi de şu an sanki hapiste gibi kısıtlanmış, fakat siz de biraz ego yapıyorsunuz. Bu kısıtlanması ve onunla ilgili almış olduğunuz haberlerde, daha sonrasında öğrenecek olmuş olduğunuz olaylar da canınızı sıkacak. Burada kendisinin kısıtlanmış olduğunu size anlatmaya çalışıyor veya göstermeye çalışıyor. Ama aslında bunun gerçek olmamış olduğunu fark edeceksiniz. Ya sanki bu açılım Aklımdaki kişiye güvenebilir miyim şeklinde olmuş. Sizden çok rica ediyorum. Bu sunum çok önemli. E, istekler çok önemli sevgili dostlar. İsterdim ki bu açılım böyle çok güzel, mutlu bir açılım olsun. Ama maalesef böyle değil. Aklımdaki kişiyle ilgili gerçekten derinlemesine bilmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz ve bu da sizin üzerinizde hayal kırıklığı yaratacak. Yani kader çarkınızda belirli bir dönemi kapatmanız gerekiyor. Bu dönem ruhsal olarak da olabilir sevgili dostlar. Nedir? Ruhsal değişime hala devam etmeniz gerekiyor veya tamamlamamışsınız. Bir de emek vermiş olduğunuz için hem elinizdekileri de korumaya çalışıyorsunuz bir taraftan, aklımdaki kişiye de inanmak istiyorsunuz. Ama burada sorun var sevgili dostlar. Aklımdaki kişi siz beklerken, size bir takım şeyler anlatırken o da kendi hayatında güzel mutluluklar yaşıyor. Çok üzgünüm. <clears throat> Sizi üzmüş olarak gösteriyor ve siz bekleme taraftarısınız. Ne olacak, ne bitecek şeklinde. Şimdi aklımdaki kişi sizi hayal kırıklığına uğratıyor. Siz araştırıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Öğrendiklerinizden sonra zaten hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Ve tekrar kendinizi beklemeye alıyorsunuz. Karmaya girecek mi şeklinde, ama kendisi yine yalanlarla veya farklı şeylerle e, size gelecek. Farklı bir kısıtlanma yaşamış olduğunu anlatarak size gelecek sevgili dostlar. Peki burada siz ne yapacaksınız? Sakın ola ki aa şunun etkisinde, aa bunun etkisinde farklı şeyler yapılmış, sihir gibi bunların etkisinde, o bundan dolayı kısıtlanmış. Sakın ola ki bu tarz şeylere inanmıyoruz, düşünmüyoruz ve bazen benim diğer tarafta da kanalım var. Oraya böyle büyü yapılır, bilmem ne yapılır, bağlama yapılır. Bunlara inanmıyoruz sevgili dostlar. Olur mu? Ben yani alalen fal da bakabilirim. Burada numaramı da yayınlayabilirim. YouTube'dan herhangi bir kazancım da söz konusu değil. Bu tarz olaylara inanmıyorsunuz. Şu an bakmıyorum. Belki ileriki dönemlerde bakabilirim sevgili dostlar. Canlı yayında bazen bakıyorum. Ama sizlere özellikle uyarıyorum, bu tarz olaylara inanmayalım. Çok rica ediyorum. Bunların gerçekliği yok sevgili dostlar. Önce aklımdaki kişi size emek verecek. Siz öyle çok fazla sunumlar yapmayacaksınız. Anne gibi davranmayacaksınız. Onu merkezinize oturtmayacaksınız. Burada merkezinize oturtmuşsunuz. Kısıtlamalar e, yapılmış gibi aklımdaki kişi göstermiş. Peki akabinde ne olmuş? Aldatılmış olduğunuzu öğrenmişsiniz. Burada sıkıntı var sevgili dostlar.
Evet, bu aldatma illaki bir bayanla olmasına gerek yok. Yalanlarla da aldatılma söz konusu ve akabinde bir karar alınması gerekmiş olduğunu düşünüyorsunuz. Yüzleşmeleriniz söz konusu olacak. İstekleriniz söz konusu olacak. Ama aklımdaki kişinin e, düşüncesi neyse zikri odur. Değiştiremezsiniz. Sadece güzel konuşan bir aklımdaki kişi var. Sizi çoğu kez de kararsız bırakıyor. Kendisi de kararsız zaten. Hani hangi yöne gidecek, nereye gidecek, ne yapacak? Kendi geleceğini zaten belirleyememiş olarak gösteriyor. Oturtamıyor bazı şeyleri. Ara ara vicdan yapıyor, pişmanlıklar yaşıyor. Fakat bu pişmanlıklar ona ders veriyor mu? Hayır, o hayatta sadece zamanı çok güzel değerlendirmeyi biliyor. Siz de şunu fark etmişsiniz. Evet, yaşıyorum ama bir taraftan ölüm de var. Çok aciziz. Ufak tefek rahatsızlıklar yaşıyorsunuz. Bunun için bir an için ölümü düşünmüşsünüz şeklinde gösteriyor sevgili dostlar. Aklımdaki kişi inanın ki üzülmüyor. Size o sistemde lanse ediyor. En çok kızdığım şey bu. Kendi hayatına devam ediyor. Size karşı da gayet güzel, mantıklı konuşuyor. İşte seni sevmiştim, hayatına devam et. Senin iyi olman benim için çok çok önemli. Değil mi? Nereden nereye gelmişiz? Burada e, sizin için önemli olan aile olsun. Krizli dönemler içerisindesiniz sevgili dostlar. Buna aklındaki kişinin de yapmış oldukları, öğrenmiş olduğunuz şeylerden sonra krizli bir döneme gireceksiniz. Bakın uyarıyorum ki ben burada sizleri sakin olmanız gerekiyor. Ve aklımdaki kişiye ne kadar güvenebilirsiniz? Buna bakmanız çok çok önemli. Öfkeden, ani sinirlenmeden uzak duralım. Ailemize zarar vermeyelim. Zaten baba figürlü e, ailenizde birisinin sizlere vermiş olduğu sıkıntı, üzüntü, onun işlemleri. E, tabii illa bu baba olmasına gerek yok. İş patron olabilir, dayı, amca olabilir ama bir büyük bu. Bunun işlerini de halletmemiz gerekiyor veya onun etkisiyle bizim başımıza açılmış olan işler vardır. Bunları halletmemiz gerekiyor. Birazcık ailemizle ilgilenelim, onlarla ilgilenelim ve sakin olalım. Aklımdaki kişi hep istiyor. Değil mi? Aklımdaki kişi sadece istiyor. Ee, tabii bu herkes için geçerli değil ama bugün daha çok gündeme gelecek olan bir aklımdaki kişinin karakteri dökülmüş. Ee, bugün daha çok duyacağız. Arkadaşlarımızdan da duyabiliriz. İşte sürekli bunları bunları yapıyor, bunları söylüyor ama yapmıyor.
E ben yapayım bari. Maddi yönden çok sıkılmış veya şu, şu problemleri var, onları bir halledelim. Ben de ona bir yardım edeyim. Hep istiyor, başkalarından da istiyor. Ama öğrenmesi için vermemek gerekiyor sevgili dostlar. Başkalarından yardım istemeyi seven birisi diyelim. Ve burada siz de ona yardım ettiğiniz için sizinle berabermiş aklımdaki kişi. Bunun içinde hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Çok üzgünüm. Kağıtlar hep birbirini destekledi. Konuşan kağıtlarım da burada size açıklamasını yaptı. Karar sizin sevgili dostlar.